A B D'li sosyal medya yıldızı Emma Chamberlain, Beverly Hills'te ünlülerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgede dört nokta üç milyon dolara, yaklaşık otuz sekiz milyon T L, yeni bir malikane satın aldı. Nokta Yeni evinin haberini paylaştı. Kendi soyadını taşıyan bir şirketin de kurucusu olan Chamberlain, bu mutlu haberi de yine sosyal medyadan duyurdu. dört nokta yedi milyon dolara satışa sunulan malikaneyi bu biraz daha ucuz bir fiyata satın alan Chamberlain, yeni mülküne hemen taşınmayacak. Malikanesine yakın oturuyor. Şu sıralar malikanesine yakın bir bungalovda yaşayan genç fenomen, yaklaşık altı aylık bir süreçte yeni yatırımını elden geçirip modernize ettirmeyi planlıyor. Öte yandan Chamberlain'in satın aldığı malikane, son altmış yılda birçok ünlünün yuvası oldu. Rocky Horror filminin yıldızı Barry Bostwick, R V işareti B efsanesi Natalia Cole ve oyuncu Lisa Hartman, geçmişte bu evde oturan ünlülerden bazıları. Nokta Videolarla adını duyurdu. iki bin bir doğumlu olan Emma Chamberlain, anne ve babasının tek çocuğu. O, henüz beş yaşındayken anne ve babası yollarını ayırdı. Okul yıllarında Amigo takımında yer alan Chamberlain, çok genç yaşta sosyal medyada adını duyurdu. Kendisine bugünkü tanınırlığını ve servetini getiren YouTube'da paylaştığı videolar oldu. Nokta. İlk videosunu iki bin on yedi yılında paylaştı. Sonra da o yılın yaz mevsimi boyunca hemen hemen her gün video paylaştı. O sırada da takipçi sayısı bir anda hızla yükseldi. Ondan sonra da bu alanda yıldız haline geldi. Aranan isim son zamanlarda podcast yayınlarıyla adından söz ettiren Emma Chamberlain, bugüne kadar aralarında top model Karlie Kloss'un da bulunduğu çok sayıda ünlüyle iş ortaklığı yaptı. Da haftalarında da katılan sosyal medya fenomeni, ünlü dergilere poz verdi. Fotoğraflar, bakegrudu nokta k nokta slash instagram slash splash kaynak bağlantısı, H T T P iki nokta slash slash w w w nokta milliyet nokta com nokta tr slash cadde slash galeri slash Emma Chamberlain ikinci malikanesini satın aldı altı milyon beş yüz otuz altı bin üç yüz altı adblog test.